Ne haber?
Uf, başım çatlıyor. Üç ders üst üste matematikti. İmdat diye kaçacaktım az kalsın.
Hadi ya.
Kötüyüm. Of.
Çay alacağım ben. Ağrı kesici isteyeyim mi sana? Belki vardır.
Ben de geleyim seninle.
Hadi gel.
Sabahtan beri ağrı çekiyorum. Derslerden de bir şey anlamadım zaten. Necla, şuradakine bak.
Hı.
Necla sizdiniz değil mi?
Evet.
Merhaba Hande, biz tanışmıştık. İpek. Cem'in arkadaşıyım.
Evet merhaba.
Merhaba.
Biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Ben bir ilaç bakınayım etraftan. Geliyorum şimdi.
Tamam. Resim konusunu konuşacaksanız
Evet, o konuyu konuşacağım.
ben durumu Cem'e açıkladım.
Ben de tam bunu söylüyordum işte. Bunu bahane edip bir de görmeye gitmişsin şirkete.
Ben onu görmeye gitmedim. Durumu anlatmak için gittim. Telefonlarıma cevap vermiyordu.
Niye arıyorsun hala? Ne istiyorsun bizden?
Efendim?
Alo Cem.
Ne haber İpek?
Hande okula geldi.
Ne?
Şimdi geldi. Necla ile konuşmak istedi. Şimdi ben yanlarında değilim ama görüyorum uzaktan. Çok öfkeli. Şarlıyor Necla'ya.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi bak.
Tamam kapat sen kapat.
Hiç hoş değil yaptın. Cem artık benimle nişanlı. Uğraşma, çok ayıp.
Ben kimseyle uğraşmıyorum. Başka birinin yaptığı şey üstüme kaldı. Benim bir suçum yok.
Ben söyleyeceğimi söyleyeyim de seni rezil ederim. Zaten yaptıklarından sonra nasıl ortada dolaşabiliyorsun o da ayrı konu.
Terbiyesizleşme. Çek git, sinirimi bozma benim.
Senin seviyene inmeye hiç niyetim yok zaten. Ama bak meydan boş değil. Gerekirse ben de senin lisandan konuşabilirim.
Lütfen git buradan. Esas siz benimle uğraşmayın. Benim umurumda bile değilsiniz.
Ayağını denk al, o kadar söylüyorum.
Geri zekalı.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Efendim?
Niye açmıyorsun?
Şimdi duydum, sessizdeydi.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Hande ya? Niye gittin Necla'nın okuluna?
Ne çabuk aldın istihbaratı.
Ya niye uzatıyorsun meseleyi? Bu konuyu ben hallettim, bitti. Sana ne oluyor?
Bana ne mi oluyor? Ben senin nişanlınım Cem. Bu kadınla yüzleşmek istedim.
Ya aptallık bu yaptığın ya. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum ya.
Bağırma bana, bağırma.
Cem'e Hande'nin geldiğini haber verdim.
Niye yaptın? Of İpek ya. Ya daha beter sıçratacaksın üstüme.
Gıcık oluyorum zaten, boş ver. Nasıl çiğ bir şey olduğunu anlasın. Baş ağrıma da iyi geldi. Ağrımı unuttum.
Bıraksana şu kumandayı artık.
Reklamda hepsi.
E bırak kalsın bir yerde.
Hadi Ayşe kalk yatırayım seni.
Annem yok nasılsa biraz daha oturayım ne olur.
Çok ayıp. Üzme ablacığım, hadi gel.
İyi geceler.
İyi geceler. Babamı da öp.
Hı hı.
Efendim kızım.
Babacığım ben yatıyorum.
İyi geceler yavrum.
İyi geceler baba.
Sana da kızım.
Nereye baba?
Biraz yürüyeceğim.
Üşüme.
Yok üşümem.
Parayı aldığın adam uyanmayacak mı peki?
Uyanmaz. Vade önümüzdeki aralık sonu doluyor. Zaten öyle zengin ki parasını unutuyor, ben hatırlatıyorum.
Kim bu adam, eski müşteri mi?
Adamın biri işte, tanımıyorsun.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Yaptığın büyük saçmalıktı.
Onu niye koruyorsun bana karşı?
Ben kimseyi korumuyorum. Ben mesele kapansın diye uğraşırken sen nasıl gidersin tekrar kurcalamak için, ona inanamıyorum.
Bu kadar büyük tepki vermen hiç normal değil. Özellikle büyütüyorsun hır çıkarmak için.
Bunu gerçekten mi söylüyorsun?
Evet, çünkü sen hala o kızı unutamadın.
Bunlar hayatta evlenemezler, ben size söyleyeyim.
Bakma lütfen.
Görüş alanımdalar, ben ne yapayım?
Selamlaştığın masa mı? Kimdi o?
Kız Hande Tuncel, Tunceller'in kızı, mimar.
Çocuk da mimar Cem Aydınoğlu.
Kemal Aydınoğlu'nun oğlu mu yoksa?
Evet. Bir ara Leyla'nın kardeşiyle nişanlıydı. Necla ile.
Öyle mi?
Leyla kim?
Bizim Leyla canım.
Ha, sekreterin.
Bunun böyle olacağı belliydi. Hemen aklın karıştı değil mi?
Hala saçmalıyorsun.
Benden bu kadar Cem.
Ne yapıyorsun?
Daha fazla uzatmanın hiçbir anlamı yok. Hoşça kal.
Ben size söylemiştim bu evlilik olmaz diye. Al işte, gözümüzün önünde bir ilişki son buldu.
Esra bu durumda çok eğlendi.
Dikkat et Esra'cığım. Yanımızda başka yaralı insanlar da var.
Pardon.